155 binden fazla öğrenciyi buluşturan İstanbul Gençlik Oyunları sona erdi. Dereceye girenlere ödülleri verildi.
Sana emeklerinden dolayı teşekkür ederken senin...
Sanattan spora, bilimden sosyal sorumluluk çalışmalarına 26 branşta 9 ay boyunca etkinlikler düzenlendi. Organizasyon 155 binden fazla öğrenciyi bir araya getirdi.
Atletizmle önceden beri bir ilgim var. Bu gençlik spor oyunlarına katıldığımda beden öğretmenim benim bir başarım olduğunu gördü ve beni geliştirmek istedi.
Heyecan verici bir serüvendi benim için. Çok eğlenceli geçti. Kupalar kazandım.
Başakşehir Belediyesi'nin 6 yıl önce ilçedeki liseler arasında başlattığı İstanbul Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteğiyle mega kentteki 39 ilçeye yayılan İstanbul Gençlik Oyunları final programıyla sona erdi. Dereceye girenlere ödülleri verildi.
Çok eğlenceli ve çok geniş bir yer. Ben basketbol branşında birincilik kazandım. Ayrıca MVP de oldum. En değerli oyuncu seçildim.
Şeyh Şamil İmam Hatip Orta...
Bu hayal 5000 kişiyle başladı ama bugün Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonu olarak hala devam etmekte.
Öncelikle çok mutluyuz. Biz de gençlik oyunlarında basketbol kategorisinde 3. olduk.
60 metrede 3. olmuştum atletizm yarışmasında. Çok güzel bir ortamdı, çok güzeldi, çok eğlendik.